Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin en çok beğenilen çiftlerinden birisi olan Fahriye Evcen ve de Burak Özçivit ikilisinden olan yepyeni görüntüleri sizler için videomda topladım. Umarım her zamanki gibi bu videoyu da çok beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomdaki fotoğraflar her ne kadar şoplu olsalar bile fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz sevinirim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormayacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.